Canım Eda,
Merhaba. Azra'cığım merhaba. Canım.
nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Eda, seninle e, programın içindeki konsepte geçmeden önce bir iki şeyi aktarmanı isteyeceğim. Bir, ütopyalı olmak ne demek?
Estağfurullah.
Onu hem duymasını istiyorum bizi izleyenlerin. Bir de bunun dışında birazcık Love Mafia'dan bahsetmeni isteyeceğim. Bu iki kavram.
Tamam, seve seve. O zaman hızlıca söyleyeyim.
Hı.
Ya ütopya aslında Cambridge e, şey, sözlüğüne göre baktığımızda bir kavram. Ne yazık ki hep bir düşünce olarak kalmış. Hiç daha gerçekleşmemiş bir şeyden bahsediyoruz orada. Ve fakat bence çok zor bir şey olmasa gerek diye düşünüyorum. O yüzden utopian diye tanımlamakta kendimi açıkçası gurur duyuyorum.
Hı hı.
İnsanların ahenk ve birlik içerisinde ürettiği, yaşadığı bir topluluk. Yani insanoğlu olarak bu sınırların ötesine geçtiğimizde ki yavaş yavaş bence e, Covid'le beraber hepimiz belli bir bilinç seviyesine küçük küçük uyanıyoruz ve bir bütünün bir parçası olduğumuz, hani sınırların ötesinde bir dünya vatandaşı olduğumuz gerçekliğine uyandığımız bu günlerde yavaş yavaş bence ütopyayı bir düşüncenin ötesinde nasıl insanoğlu için gerçek kılabiliriz düşündüğümüz ve işlerimizi de o şekilde ürettiğimiz, bütüne hizmet etmek üzere, bütünü kalkındırmak ve herkesin İnşallah bir gün ahenkle kendi kalplerinden, kendi içlerinden geleni yaptıkları, ürettikleri ve değer kattıkları bir sisteme geçtiğimizde artık kavramın ötesinde bir gerçeklik olarak konuşabileceğimizi ümit ediyorum. Vallahi hepimizin inançlı ve sevgiyle, birlik bilinciyle beraber olduğumuz bir sosyal kabilemiz lovemafia.
Hı hı.
Biz öyle bir gün bundan üç dört sene önce ne isim verebiliriz diye yola çıktığımızda bir kere sevgiyi baz alan, yaptığı her işte, kelimelerinde, geleneksel kalıpların ötesinde, hani siz, biz, ben gibi saygı terimlerin ötesinde birazcık sevgi bazlı ilerleyen, ben bütün lovemafia üyelerinin içinde bir nebze Ütopya'nın barındırdığını, insanlık için daha büyük bir gerçekliğin var olduğunu araştıran ve bunun için emek veren insanlar topluluğu diyebiliriz aslında. Sözlerinde, işlerinde bu illa eğitmen kabilemiz değil, eğitmenin de ötesinde beraber işbirliği yaptığımız ve yol arkadaşı olarak gördüğümüz insan grubu lovemafia bizim için.
Hı hı. Love Mafia'yı da e, birçok platformdan takip edebilirsiniz.
Evet.
Lütfen bizi izleyenler de bir göz atsınlar. Eminim herkes kendinde rezone eden başka bir yer bulacaktır. Çok değerli insanların olduğu bir topluluk.
Ki, yani platforma dahil olursanız zaten düzenli olarak, yani biraz sosyal medyada bir parça kirli bilgi var.
Hı hı.
Hepimizin distile edemediğimiz bir bilgi var. lovemafia platformunda özen gösterdiğimiz şey her şeyi üst bilinçten anlamlandırmak ve geleni bizler için hayırlısıyla güzel bir şeyler getirmek üzere geldiği üzerine anlamlandırmak üzere yarattığımız bir platform. Lütfen gelin dahil olun. İnşallah beraber daha nice şeyler yapacağız hep beraber. Niyetimiz de o zaten.
Evet, benim de inancım tam sonsuz yani. Şimdi Eda, Çok merak ediyorum. Yani ben senin bir sürü süper gücün olduğunu söyleyebilirim. Seninle her sohbetimde yeni bir yer açılıyor benim aklımda sana dair. Ama Eda'nın süper gücü nedir diye sorsam kendisine. Doğuştan getirdiğin o süper güç nedir?
Yani geçen gün Yeliz de bununla ilgili bir şey yazmamı istedi. O ikigai, yaşam amacımız gibi bir şey. Aslına bakarsan ben kendimde en ön plana çıkan, hani kurumsal yaşamda olduğumda, bankacılık yaptığımda, okulda da olduğumda, yani şu anda var olduğum yer evet daha ait olduğum bir yer ama her olduğum ortamda bir şekilde insanları bir araya getirip bir arada tutmak, o alan tutmak. Herhalde benim en büyük yetilerimden biri o gibi geliyor bugün de. Love Mafia'da da o alanı tutuyoruz zaten. E, alan tutmak olarak gibi görüyorum ben onu. Kelimelerimle, sözlerimle insanları bir şekilde birbirlerine bağlayabilen, birlikte bir amaca bağlayabilen bir alan tutma yetim var gibi. Ki eskiden bu bir iş kolu ya da bir yeti olarak algılanmazken şu anda topluluk mimari ya da toplulukları bir araya getiren insanlar önem kazanmaya başladığında benim bu yetimde vay be ne kadar güzel bir yetim varmış diyebileceğim bir hale geldi benim için.
Yani benim gözümden, perspektifimden baktığımda e, bir liderin alan tutması çok çok önemli. Özellikle de bugünün dünyasında. Dolayısıyla bu süper gücün aslında aynı zamanda çok iyi de bir liderlik özelliği.
Bence de, yani ben biliyorum çağı bitti bence zaten. Alan tuttuğumuzda bir circle, bir yuvarlak açıp hep beraber müzakere ettiğimiz ve konuya beraber bakıp ortak akılla bir çıktığımız sistem yaratabiliyoruz. O yüzden bence alan tutmak kurumların içerisinde de çok çok kıymetli bir şey şu anda.
Ben şeyi merak ediyorum. Eminim hayatında pek çok dönüm noktaları olmuştur Eda. Ee, bu soruyu sorduğumda senin aklına ilk gelen en böyle dönüm noktası diyebileceğin bir olay ya da bir yer oldu mu paylaşabileceğin haliyle tabii ki de.
Ee, bu sıralar herkes herhalde Dark'ın yeni sezonu başladı. Onu birazcık seyrediyordur diye düşünüyorum. Mace down. Bir dakika, köpeğim geldi. Aşağı ittiriyoruz onu.
<laughs>
<laughs> ee, herkesin herhalde Dark'a bir şekilde giriyor ve kuantum alanında hani hayatta öyle bir gerçeklikler var ki bu Sliding Doors diye bir film vardı Gwyneth Paltrow'da da. Bir attığımız adım e, artık siz bizim hayatımı bizi başka, bambaşka yerlere götürüyor. Onu değerlendirip düşündüğümde de baktığımda da benim herhalde Amerika'ya gitmem oldu bu anlamda. Ben Ankara'da büyüdüm. Ee, ve bir nebze daha geleneksel yapıda bir ailenin içerisinde, geleneksel yapıda bir şehirden bahsediyoruz. Ve ister istemez ismin, soyadın ve kalıplarınla büyütüldüğün bir sistem. Amerika'ya kız kardeşimle gidip okumak, İngiltere, işte Los Angeles'ta olmak benim için ilk defa e, ismimin soyadımın ötesinde Eda kimdir? Özünde Eda ne istere ilk uyandığım, ilk araştırdığım, Belki o özgürlüğü hissettiğim bir nebze onu araştırmak için. O yüzden Amerika'dan önceki, Amerika olmasaydı bugün ben burada böyle seninle bu konular hakkında sohbet ediyor olur muydum? Yoksa bambaşka bir gerçeklikte mi olurdum bilemiyorum. Ee, o yüzden Amerika diyebilirim. Oradaki ilk Eda'yı keşfediş, kendimi araştırma yolculuğum.
Harika. Ee, bu yolculuğunda ya da bundan öncesine baktığında böyle tüm hayatını gözünden geçirdiğinde sana aklında kalan böyle en iyi tavsiye diyebileceğin bir tavsiye var mıdır? Ve başkaları Eda'nın hayatını yaşayacak olsa, biri bugünkü yaşına kadar seni yaşayacak olsa ona ne tavsiye ederdin?
Valla onu da düşündüm sen bunu attığında bana. Ee, galiba büyükleri sözlerden daha çok okuduğum sözler bana ilham vermiş. Ve küçükken bir anahtarlığım vardı benim üniversitedeyken.
Hı.
I am who I am diye. Ben kimsem oyum. Hani bir şeylere uymamak, bir kalıplara girmemek için hep bir direnmişim içerisinde. Ve hep onunla ilgili destek aldığım sözler bana güç vermiş. Seneler sonra da e, yine yaşamımda bir dönüşüm yaşatmadan, yaratmadan önce hep baz aldığım cümlelerden biri de "It's never too late to become who you might have been." Yani olabileceğin insanı olmak için hiçbir zaman için geç değil. Şu anda da en çok gençlere aslında bunu söylüyorum. Şu anda evde dört tane genç kız var, bir genç erkek var etrafımızda. Ve hepsi üniversiteye hazırlıklara başlayacaklar yavaş yavaş. Hiçbir zaman bir şey olmak için geç değil. Bir şeyi okuduysak, bir şeyi yaptıysak o olmak zorunda da değiliz. Kendimize defalarca yaşamın içerisinde kendimizi yeniden keşfetmek, istediğimiz şeyleri olmak için alan tanımamız lazım. Yani sert, keskin çizgilerle yaşama bakmamamız, ben bunu okudum ve bu olacağım da demememiz. Ne yazık ki bu ülkede çünkü çoğumuz tercih ettiğimiz bölümleri okumuyoruz. Kaldı ki bilinç seviyemiz de onu tercih edecek seviyede olmadan tercih etmek durumunda kalıyoruz. O yüzden her hiçbir şey geri dönülmez değil hayatta. Bir terim var işte, Gal Sasson bunu bana bir kere söylemişti.
Hı.
Reincarnation without dying diye, yani ölmeden ölmek.
Hı hı.
Yaşamın içinde defalarca ölüp kendimizi defalarca yakalayıp ve ben şimdi ne olmak istiyorum? Bugün ben ne olmak istiyorum sorusunu sorma lüksünü gösterelim kendimize ve gidelim arkadaşlar. Çünkü yaşam çok kısa. Covid de bize onu tekrar hatırlattı. Pamuk ipliğinde yaşıyoruz bu hayatta ve gerçekten bizi birileri hatırlayacak ya da hatırlamayacak hiç önemli değil. Dolu dolu, hakkıyla, keyifle bu gönlün istediği gibi yaşama hakkımız var. Onu elde edelim kendimiz için, kendi hayatımızda. Ben onu tavsiye ederim.
Bu ne olmak çok güzel tanımladın. Ne olmak istiyorsan olabileceğin o güce sahipsin ve her seferinde bunu tekrardan aslında o re- reenkarnasyon dediğimiz şeyi ya ölmeden yaparak aslında kendimizi yeniden yeniden doğurarak da bunu sağlayabiliriz dedin. Burada çok küçük bir sonraki soruma çok güzel bir atıfta bulunmuş oldun.
Aynen.
Eda çocukken ona sorulduğunda büyüyünce hep ne olmak istiyordu? Aslında bugünkü o patikaya baktığında E, o olmak istediğin şeyle arasındaki bağ görmek adına soruyorum bunu.
Vallahi Eda hep anne olmak istedi. Yalan söylemeyeceğim. Ben küçüklüğümden beri sokakta yürüyen çocuklara saldırdım. Hep bir anaç tarafım, bir anaç ruhum var. Ve anaçlık da bence e, besleyen demek, veren demek, geliştiren demek, gösteren demek.
Hı hı.
Ve bugün de sağ olun lovemafia olarak bana yakıştırdığınız tabir de zaten Love Mafia'nın annesi olarak.
Kesinlikle.
E, o yüzden o annelik e, içgüdüleri, o kadının en e, sevgi dolu, en besleyen içgüdüleri sanırım benim çocukluğumda da en çok bir şekilde ulaşmak istediğim ve vermek istediklerimdi. Ve şu anda da yaptığım işte bunu sevgiyle e, kime dokunabilirsem, kime verebilirsem vermek üzere zaten buradayım. O yüzden e, yapmışım gibi hissediyorum o şeyi, o hissiyatı.
Kesinlikle katılıyorum ve şeyi iki tane aslında bağ gördüm bunun arasında. Süper gücün olan alan açmakla istediğin, o olmak istediğin annelik kavram olarak alıyorum bunu. Sen bir yandan bir annesin ama bir yandan dediğin gibi başka şeylerin de annesi, o sorumluluğu var üstünde. Ee, bir anne ve alan açan bir anne olduğunda yani gelişimin en güzel halinin olacağı yer olarak görüyorum ben buradan baktığımda.
Ya özen gösteriyorum. Kızım da da aynı şekilde. Yani doğru yanlış diye bir şey yok. Mühim olan alan tutalım. Yaşadıklarını kendisinin anlamlandırmasına bir alan tutabilelim. Keza bu kendi topluluklarımız, kendi şirketlerimiz, kendi çalıştığımız insanlar için de geçerli. Benim açımdan, yani benim en büyük keyif aldığım şey o alanı tutmak ve orada gözlemlemesi için bir şekilde destek olabilmek. Bir de buradan bakalım. Yani o gözlemci konumu çok kıymetli bir şey çünkü ne yazık ki o biraz daha ileri yaşlarda gelen bir şey. Keşke gençken daha çok olsa. Ve fakat yeni nesil sağ olsunlar bizler gibi kendilerine niyet etmiş bireylere doğduklarında bir parça daha hızlandığını ümit ediyorum ben.
Eda, senin, e, kendinle ilgili çok güzel ritüellerin ve aslında gün içinde yaptığın şeyler var. Bunlar dışında Eda'nın boş otuz dakikası olduğunda, öyle bir vakit sana geldiğinde orada Eda ne yapıyor?
Ya zor bir soru çünkü özellikle Covid'de o kadar çok herhalde hepimiz aynı anda ev kadını, temizleyen, yemek yapan falan gibi bir de iş kadını gibi bir anne gibi bir sürü fonksiyonları ele aldığımız için çok fazla öyle bir boş vakit olmadı.
Evet.
Yalan söylemeyeceğim. Ama olduğu anda da ne yazık ki sosyal medyaya girip e, insanlar ne yapıyor, ne durumdayız, nasıl destek verebiliriz gibi baktığım çok oldu.
Hı
Ama genelde tercih ettiğim oturup kendimi izlemek, gözlemlemek ve yazmak. Yazmayı çok seviyorum. Yazmak benim en sevdiğim araçlarımdan biri. Hani ne gelirse bir akıtmak, o da en büyük ritüellerden biri benim için.
hı.
Ee, sanırım daha çok e, onu tercih ediyorum. Ama yalan söylemeyeceğim. O beş dakika vakit bulduğumuzda sosyal medyaya baktığımızda oluyor yani.
<laughs>
Hani vulnerable ve dürüst davranacaksak doğruyu söyleyeyim.
Aslında bir nevi oradan destek. Çok iyi yapıyorsun. Bu arada yazmak, e, kendini sana çok iyi hissettirirken Bir yandan da şurada şeyi söylemeyi çok isterim. Eda'yı okumak da bana kendimi çok iyi hissettiriyor.
Ya.
Yani Eda'nın kaleminden dökülenleri, bu noktada da Eda nereden takip edebileceklerini söylersen biraz daha belki insanın böyle kalbine dokunan şeyleri okumasını sağlamış oluruz.
Ee, yani çok çok sık yazamıyorum. Çünkü yazdığım şeyleri daha çok jointidea için yazar hale geldim.
Hı hı.
Eskiden daha çok yazı yazıyordum.
Hı hı.
Believer in Life diye bir blogum var. WordPress'te bulabilirsiniz bunu. İsterseniz benim sosyal medyamda da zaten duyuruyorum mümkün olduğu kadar yazdığım sürece. Ama Joint Idea'nın newsletter'larını da yazıyoruz ve her gün yazdığımız kurumlarla olan diyaloglardaki e-mail'lara bile aynı hissi, aynı tonu, aynı niyeti vermek üzere yazıldığı için çok fazla e, yazdığımız alanlar çıkıyor bu anlamda.
Evet.
O yüzden blogumdaki yazılarım bir parça daha azaldı. Kendime reflect ettiğim şeyler. Onlar biraz daha benim laptopumda bir sonraki yaratacağımız eğitimler ya da konular ya da benim vermek istediklerimi build up etmek üzere, onları yaratmak üzere bilgisayarımda duruyorlar şu anda çoğu da yani.
Bu arada e, sen söylemişken burada bunun da yani cümle içinde kullanmak istiyorum, geçirmek isterim. Eda gerçekten dediği gibi, yani benim bugünlerde e, çok rastlayamadığımız şeylerden olduğu için özellikle altını çizmek istiyorum. Bir kurumsal hayatın içindeki maile bile kendi özünü damlatıp oradaki maili bile başkalaştırabiliyor. Aslında o özgün olduğumuz yerleri birçok yere yaymak ve e, bunun marka dünyasında smashing your brand diye geçer. Yani markayı parçalara bölmek. Aslında Eda'nın bütün parçaları onun dokunduğu her yerde var şu an. Ve bu çok güzel bir bütünlük katıyor aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim. Birazcık iş lisanımızın sevgiye dönmesi gerektiği kanaatindeyim.
Hı hı.
O samimiyeti hissetmezsek sadece bir ürün satıp bir ürün aldığımız daha didaktif, daha geleneksel bir ilişkide oluyoruz iş yaşamında. Bence o samimiyeti, karşımızdakinin kim olduğunu görmek, ihtiyacını daha net algılamak. Eğer ihtiyacına cevap vermiyorsak yeni bir dostluğa, Erdal'ın çok güzel anlattığı gibi yeni bir dostluğa yelken açıp o kendi tohumlarını zaten bir şekilde atacaktır. Yani mühim olan ben buradan ne kazanç sağlarım değil de Ebru'nun müzakere eğitiminde de anlattığı gibi e, kaybederken kazanmak aslında. Her şeyi kazanmak zorunda değiliz. Mühim olan kaybederken kendimize dair ve yeniye dair ve geleceğe dair bir şeyleri kazanabiliriz. O tohumları atmak da bence bireysel olarak görevimiz ki dönüştürebilelim bir takım diyalogları.
Kesinlikle. Eda'nın bu arada ara ara ismini geçirdiği herkes de Love Mafia'nın bir parçası.
Evet.
Ee, gerçekten çok güzel isimler var Love Mafia'nın içinde. Ee, o yüzden tekrar tekrar bu yayının içinde geçirmek istiyorum sürekli Love Mafia'yı. Ne olur bakın, takip edin. Gerçekten çok güzel insanlarla tanışacaksınız. Buna yani...
Evet, hem web sitemizde hem lovemafia platformunda bu insanlara dair çok güzel bilgiler edinebilirsiniz.
Hı hı.
E, hepsi çok sıcak, sevgi dolu insanlar. Bir mesaj atıp bir konu hakkında danışmak isterseniz bile hazır ve seve seve dokunmak için orada olacaklardır. Yani hiçbirimiz yalnız olmayalım.
Aynen.
Anlamlandırırken hep yanımızda daha yumuşak bulutlara düşebileceğimiz, taşa düşüp parçalanmayacağımız, yumuşakça kalkabileceğimiz bir destek mekanizması olsun.
Hı hı.
Love Mafia'da benim için bu. Ben de düştüğüm noktada hepinizden destek alıyorum. Azra'cığım şunu anlamlandırmakta zorlanıyorum diyebilmek ve yardım istemek aslında en doğru şey. Bu özellikle bu içinde olduğumuz günlerde hiçbirimiz güçlü olmak zorunda değiliz. Hepimiz destek ve yardım istemeye açık olmalıyız bence.
Çok güzel söyledin. Eda, şöyle bir geriye baksan, unutamadığın bir deneyimini oradan getirip buraya taşısan, o ne olurdu?
Ee, yani aslında beni en çok etkileyen deneyimlerimden biri herhalde sessizlikti. İlk sessizliğe gittiğimde Hindistan'a, e, böyle hani Hindistan'a ilk defa gitmişim.
Hı hı.
Ashram diye bir konsepte ilk defa gitmişim. Bir guru denen bir adam var ve birdenbire ikinci gün sessizliğe gireceksiniz dediler. Birçok açıdan beni çok etkiledi. Birincisi servis bölümü. Devamlı hizmet halindesin ve çalışıyorsun. Ve hayatta ben mesela giderken onu demiştim. Hayatta tuvaletleri temizlemem dedim ve bize verilen görev tuvalet temizlemekti. Yani o tür sistemlerin kendini geliştirmeye gittiğin yerlerde bir nebze kendini bence akışa bırakman lazım ki senin hayır dediklerin önüne çıksın, seni kıra kıra geçsin. Bir o çok enteresandı yani devamlı neye hayır desem ikinci aşama gittiğimde bulaşık yıkamam dedim, bu sefer bulaşık çıktı falan yani hani neye hayır desem o geldi.
Hı hı.
Ee, ikincisi de sessizlikteyken şunu gözlemledim. Evet iki üç gün sessizsin ilk başta, on gün sürdü bu sessizlik zaten. Ama devamlı yani üçüncü günden sonra böyle bir devrim gibi bir sessizliğe oluşmaya başladı içimde ve şunu fark ettim. iki üç gündür sessiz olmama rağmen zihnim devamlı benimle konuşuyormuş. Senin kıyafetine bakıyor, ay şunun saçına bak ne şirin, ay şunun bilmem nesine. Devamlı bir içsel bir sözlenme var ve devamlı kendimizle bir sohbet var. Bu çok kıymet verdiğimiz mekanizma bazen bizi kontrolümüz dışı çok yoruyor. Yani dışarıdan bir ses gelmese bile içimizde devamlı ses var. Sessizlikte üçüncü günden sonra o daha az sesin olduğu, içindeki sesin sustuğu ve belki de bir parça kendi içindekini sadece gözlemleyebileceğin bir alan açılmaya başladı. Belki o noktada gözlemci konumumu, ya evet bir söyleyen var, ses var, bir de o sesi gözlemleyen bir şey var. O zaman sen hangisisin?
Hı hı.
O ses misin yoksa onu gözlemleyen misin gibi. Oradaki yolculuk, o gözlemleyene yolculuğum orada başladı. O yüzden hiç unutamadığım bir şeydir benim için bu.
Ama onun dışında tabii ki her kadın gibi çocuğumun doğduğu an herhalde demem gerekiyordu ama bence bu daha şeydi yani.
Şimdi yine bu, o da aslında kendinin tekrardan doğumunda bazı şeyleri keşfettiğin an gibi görünüyor anlattıklarından.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hı hı.
Ve çocuğun doğduğu an gerçekten hani o unutamayacağım bir anın ötesinde zaten hayatını değiştiren ve oradan sonra yeni bir sen olduğun bir süreç yani. Hani o anın ötesinde bir şey. Çünkü oradan sonra ölene kadar artık kanında damarında başka bir varlık var. Ama evet, sessizlik ve oradan sonra da ihtiyaç duyduğum o sessizlik, o gözlemci hali her zaman bende kaldı.
Gözlemci olma kısmı gerçekten çok kolay olmayan bir şey. Ama bunu yapanlar, ya yapabilenlerden biri olarak kolaylaştırıcı bir tavsiye versen gözlemci olma konumuna geçebilmek adına ne olurdu?
Yani farkındalık diyoruz ya, aslında o. Çünkü gözlemciye geçip devamlı geçebilmek üzere bir şekilde alıştırma yapman için bir şey yaptın ve sonra ardından pişman oldun. Ah ben bunu böyle yapmasaydım keşke dediğin şeyi al bir yan tarafına, bir cebine koy ve bir daha aynı olay çıktığı anda bir nefes al. Harekete geçmeden bir nefes almamız lazım. Türkiye'de söylerler ya, bir e, aksiyona geçmeden önce bir uyu. Söz ağzından ön çıkmadan önce bir uyu. Bir nefes alalım, bir duralım, bir bakalım. O nereden geliyor? O kimi zaman ne yazık ki egomuzdan, e, öğretilmişliklerden, yargılardan gelebiliyor o çıkmak isteyen söz.
Hı hı.
İlk başta ateşle çıkmak isteyen şey.
Hı hı.
Ama bir küçük nefesle durduğumuz noktada onların ötesinde daha farklı bir yerden hareket etme, e, karşımızdakine tepkisel değil, daha ılımlı yaklaşıp daha ılımlı anlatabilme imkanımız oluyor. O yüzden bence nefes çok kıymetli bir şey. Maya'ya da hep onu diyorum, kızıma zorlandığı noktalarda, o İngiltere'de okuyor çünkü kimi zaman zorlanabiliyor. Hani bir nefes al, bir şeyi söylemeden önce bir üç beş dakika bir dur, bir bak, anda anında hareket etmeyelim. Birazcık duralım.
Hı hı.
Durduğumuz anda zaten onu bir parça gözlemlemeye başlamaya başlıyoruz. En büyük handikapımız insanoğlu olarak çok hızlı yaşıyoruz ve çok hızlı karşılık verme, tepkisel yaşama bir şekilde adapte olmuşuz. Bir şekilde da devam edebilmek ve var olabilmek için.
Hı hı.
Birazcık ses, sessizlik. Özellikle zaten şu anda içinden geçtiğimiz dolunayda bizden onu istiyor. Bir parça sessizlik, bir parça onların içinde kalabilmek. Söylemeyelim.
Hı hı.
Birkaç gün sonra söyleyelim ne söyleyeceksek ve o arada da neden o çıkıyoru gözlemleyelim. Yani alan tanımazsak gözlemleyemeyiz çünkü. Tepkisel oluruz ve kendimizi başka bir olayın içerisinde, hiç gitmek istemediğimiz bir durumun içerisinde bulabiliriz. O yüzden bence suskunluk, o sessizlik tekrar geliyor zaten. O sessizlikte bir parça kalmak.
Bunu defalarca yaptıkça daha hızlanacak çünkü.
Çok güzel. Aslında Aslında bugün baktığımızda Covid de birazcık bizim bu gözlemci olma kısmını kolaylaştırmışa benziyor. Senin anlattıklarınla o kadar benzer bir süreçten geçiyoruz ki mecburen içeride sessiz ve kendimizle kalmamız gereken bir alan açtı bize bu korona aslında.
Evet, çok da kıymetli bir şeydi çünkü bütün dünya olarak bundan geçtik.
Evet.
Ve onu gözlemlerken sadece kendimizi değil, dünya olarak neye niye hizmet ediyorduk ve neyi niye yapıyorduk, neyi nasıl tüketiyorduk, dünyayı nasıl tüketiyorduk bunları yaşarken bir parça onu gözlemleme imkanı verdi. Ve hatta biz içerideyken doğanın kendini yeniliyor olması ve bize ihtiyaç duyuyor olmaması ve onu gözlemlemek de çok kıymetli bir bilgiydi. Covid bence kendi bireysel hikayemizin ötesinde dünyaya dair büyük gözlem kazandırdı hepimize dair. Ve şu anda da çıkan zaten küçük küçük ayaklanmalar ya da sözlenmeler bu sistemin böyle gitmemesine ve dönüşmesine dair insanlar şu anda artık küçük küçük hayır, hadi ne yapabiliriz? Nasıl dönüştürebiliriz de yani. Onlar da çok kıymetli bir prosedür, artık önümüzde bizi bekleyen bir süreç var hep beraber.
Kesinlikle. Bu korona bir yandan dünyayı değiştirirken Eda yarın tüm dünya için neyi değiştirmek isterdi?
Ay valla burada Ebru'yla bunu çok konuştuk. Ee, yani ben din diyeceğim ama din, din derken inancı kastetmiyorum.
Hı hı.
İnanç her zaman baki ve olması gereken en önemli şey. Ama ne yazık ki dinler, gelen dinlerin bir şekilde uyarlanması biz insanları birbirimizden ayırmış.
Hı hı.
Ve bir şekilde, bir şekilde bariyerler, sınırlar, ülkeler, e, ötekileştirme başlamış yaşamımızda. Benim en çok değiştirmek isteyeceğim bir şekilde belki de hepimiz keşke bir uzaya çıkıp üç saniyeliğine dünyaya bir bakabilsek, sınırların ötesinde bir kürenin üzerinde hep beraber yaşadığımız ve evimizin bu olduğu gerçeği ve birlik ve beraberlik içerisinde bir ütopik bir senaryo içerisinde hep beraber bu toprak dediğimiz yerde nasıl huzurlu yaşayabiliriz? Birbirimizi kırmadan, yıkmadan, sen ben öteki demeden o ötekileştirmeyi değiştirmeyi çok isterdim.
Hı hı. Çok güzel. Her bir soruda yeni yerler açtın benim kafamda. Yani yazacak yeni şeyler çıktı şu an bana da.
Canımsın benim. Bana şimdi Markus diyordu zaten, ne konuşacaksınız, heyecanlı mısın?
Çok güzel. Çok
Yok dedim, Azra'mın gözlerine bakacağım, ne gelirse konuşacağız zaten. Büyük keyif seninle olmak. Her zaman.
Benim için de, benim için de aynı şekilde. Çok teşekkür ederim vaktini ayırdığın için, aklını buraya akıttığın için, kelimelerin için, hepsi için çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Sana ve izleyen herkese çok çok teşekkürler kıymetli vaktiniz için.
Görüşmek üzere. İyi pazarlar diliyorum.
Bay bay tatlım. Sana da canım. Bay bay.
Bay bay.